Efendim hoş geldiniz. Doğru Tercih başlıyor. Gününüz güzel, mutlu geçsin. Artık tercihleri konuşmaya başladık değerli konuğumuz. E, bu işin pirini çağıralım dedik. E, hem akademik yönden hem e, hani psikolojik, psikiyatrik yönden mi diyelim. E, değerli konuğumuz Üsküdar Üniversitemizin kurucu rektörü Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız bizlerle birlikte gençlerimize, çocuklarımıza e, deneyimlerini aktaracak. O şekilde söyleyeyim. Değerli hocam hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi e, tabii ki tercih dönemi e, zor bir dönem. E, ama e, zorluğun içerisinde güzellik de var. Hani bundan sonraki e, kırk yıllık hayatını e, etkileyecek olan bir kararı verecek.
Tabii tabii.
Bunun içinde hem çalışma hayatı var hem e, yaşam var. Ne dersiniz?
Tabii yani üniversite <clears throat> meslek seçimi açısından çok önemli.
Hı hı.
Ee, insan hayatında iki önemli tasarruf var. Biri evlilik, biri meslek seçimi. <laughs> Mesela evlilikten önce şöyle diyoruz. Evlilikten önce dört gözünü dört aç, evlendikten sonra yarım aç diyoruz. <laughs> Bu e, meslek seçiminde de öyle. E, meslek seçiminden önce gözünü dört aç ama seçtikten sonra artık sorgulama ve o meslekte ilerlemeye, derinleşmeye çalış denir.
Hı hı hı.
E, bu meslek seçiminde kişi e, önem ve önceliklerini e, iyi belirleyecek.
Hı hı.
Yani ki, burada tek doğru yok. Kişiye göre değişiyor. Bazı kişilerde bazı alanlarda iyi his kendini, daha başarılıdır, daha e, ilgi duyar. Ya burada ilgi önemli. Yani toplumun beklentisi önemli. Kişinin e, ego idealleri önemli. Kendini <clears throat> yani yaptığı işi bir insan severek yapması lazım.
Hı hı.
Yani sıradan bir iş bile olsa e, severek yapması önemli. Severek yaparsa zaten o iş yormaz onu.
Hı hı.
Ve e, o işe aşkla, şevkle gider.
Hı hı.
Bunu yapabilir.
Yorulsa da bu tatlı bir yorgunluk olur.
Tatlı bir yorgunluk olur.
Peki ben sizden şöyle bir şey beklerim. Hani on yedi on sekiz yaşındaki çocuk size geldiği zaman hani üniversitelerde dolaşıyorlar ya. Nevzat Hocam ben ne seçeceğimi bilmiyorum. Hani siz de psikiyatristsiniz. Burası da tematik bir üniversite. Hadi benim ne seçeceğimi bir ortaya çıkartın. Var mı böyle bir şey?
Tabii yani burada mesela küçük kariyer testleri var. Onları yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hızlı kariyer testleri.
Hı hı.
O kariyer testlerinin sonucunda onun ilgi alanlarını belirliyoruz. İlgi alanlarına göre o ilgi alanlarını belirledikten sonra onun içerisinde bir karar vermesini, yani ona seçenekler sunuyoruz. O seçenekler içerisinde kendisi tercih ediyor.
Hı hı.
Ama güçlü yönlerini, zayıf yönlerini, yani o ilgi alanlarını, ama bu ilgi alanları o hayalci olmayacak. Yani bir ayağı yere basacak.
Hı hı. Sağlam olacak.
Yani bu şekilde pergel, pergel gibi olacak.
Evet. Ya da şöyle diyeceğiz. Bir ayağı yere basacak, bir ay, e, ayağı gö gökte olacak.
Bir ayağı Mevlana'nın pergeli gibi, yani öyle olacak. Yani böyle olursa yani hayalleri olsun bir insan ama bir ayağı yerde hayaller olsun.
Evet. Güzel.
Ve bu şekilde hayallerle ilgi alanlarıyla yani idealler arasındaki bir dengeyi kurabilecek yönlendirmeler yapıyoruz. Onun kişinin ilgi alanlarını alıp onun önüne seçenekler sunuyoruz. Hangisini tercih edersin diyorsunuz.
Ondan sonra karar kendisine ait.
Bu, bu karar şunun bu bu seçeneğin senin için artısı eksisi bu.
Hı hı.
Bu seçeneğin artısı eksisi bu. Buna göre Sen karar ver diyoruz, o karar veriyor.
Peki bu kararlarda bazen değişiklikler de olabiliyor hayatta evet. olduğu gibi. Hani fakülteler arasında, bölümler arasında, hani bunun e, içerisinde e, fakülteler de söyleyebilirsiniz, bölümler de söyleyebilirsiniz.
Tabii.
Gençtir, bunların hevesleri de değişebilir, şartlar da değişebilir.
Tabii.
Şöyle bir hani çark etme dediğimiz şey de söz konusu mudur, var mıdır?
Tabii. Yani şimdi öğrencilerde tabii bazıları kararsız oluyor.
Hı hı.
Bazıları kolay karar verebiliyor öğrenciler. Kararsız konularda danışmanlık önemli. Buradaki yani eğer dershaneye gitse oradaki danışmanlık, öğretmenlerdeki danışmanlık, kariyer danışmanlığı önemli.
Yönlendirme.
Kariyer danışmanlığı onun için yani üçüncü bir gözle değerlendirir. Anne baba o ve üçüncü bir gözle değerlendirir. O, o danışmanların e, tavsiyesini alsın. Yani bizim zaten üniversite olarak da bu noktada yani tercih danışmanlarımız var.
Danışmanlık şeyiniz güzel.
Hatta tercih robotlarımız var. O robotlar içerisinde kişinin e, hızlı bir değerlendirme yapıp ona yönelik danışmanlık hizmeti veriyoruz karşılıksız olarak.
Çok güzel.
Yani bize gelip baş tanıtım döneminde bize gelip başvuranlar da bunu karşılıksız o kişinin güçlü zayıf yönlerini böyle hızlı bir test yapıp e, değerlendirip ona tavsiyelerde bulunuyoruz.
Hı hı. Peki fakülteler ve bölümler?
Fakülte ve bölümler içerisinde kişi o ilgi alanına göre, diyelim mühendislik alanında, sosyal bilimler alanında, sağlık alanında, sanat alanında hangi alanda ilgiliyse onun onunla ilgili e, tercihlerde kişi bunu bir e, annesi babası istediği için mi tercih ediyor, toplum istediğini tercih ediyor, yoksa kendisi de
Ya da puanı hani iyi olduğu için mi tercih ediyor, değil mi?
tabii bu iyi olduğu için mi, meslek için mi tercih ediyor? Buna bunun bu konuda yaptığı duygusal yatırım nedir? Hı hı. Ne kadar onun için, yani o alanda olduğu zaman onun için, onun yararınadır o alanda olmak. Onunla ilgili danışmanlık verse. Burada üniversitenin tercihinden çok, yani üniversite tercihinden bölüm önemli. Hı hı. Yani burada A üniversite, B üniversiteden çok o üniversite ve o üniversitedeki hocaları tercih görmesi lazım öğrencinin tercih ederken. Ben bu eğitimi en iyi nerede alırım?
Şimdi hani bizim yaşımız olduğu için, tecrübemiz bu işi de yaptığımız için öğretim üyelerini tanıyoruz.
Evet.
Ama o genç tanıyamaz. Hani baktığı zaman profesör, baktığı zaman doçent, işte yayınlar da var.
Tanıyamaz.
Ama bu mudur, bu kadar mıdır? Ya da ben Üsküdar Üniversitesi'ne geldiğim zaman e, size ve danışmanlara hani e, bana kriterleri söyler misiniz? Öğretim üyelerinin rüştünü bana nasıl ispat edersiniz? Ne dersiniz?
Tabii. Yani futbolda bir söz var da iyi futbol iyi futbolcularla oynanır.
Güzel.
İyi e, bilimde iyi bilim adamlarıyla olur.
Hı hı.
Hı hı. Bunun için buradaki akademik kadro önemli. Hı hı. Yani o konuda söz sahibi olan, yayın yapmış, hı hı. yani kendini e, kabul ettirmiş kişiler hı hı. vardır. Hı hı. Bu kişiler e, e, ne öğrenci bilmeyebilir bunu hı hı. Ama o alandaki başka kişilere bunu sorabilir.
Hı hı.
Yani böyle bir durumda o alandaki diğer uzmanlara sorabilir. Mesela uzman şöyle diyebilir: o adamın kişiliğini beğenmiyorum ama bilimi iyidir diyebilir.
Evet. Hı hı.
Yani, yani bunun gibi, yani bu tarzda E, o alınan görüşler, yani buradan danışmadan korkmamak gerekiyor. Hı hı. Danışmak, yani herkese e, sora sora Bağdat'ı bulursunuz.
Ha, yanlış sorsun, komik olsun, şey olsun ama sorsun, araştırsın değil mi?
Sorsun. Sormak, sorsun. Sor, zaten soru sorandan korkmamak gerekir.
Evet.
Soru sormamak asıl e, sorundur.
Ne kadar güzel. Bu biraz da özgüvenin de şeyi, yansıması.
Tabii özgüven ve soracak, hata yapacak, yanılacak. Deneme yanılmayla, yani insan öğrenen makine gibi çalışıyor. Dene, deneme yanılmayla hayat. Çocuk ya düşüp kalkmadan e, e, yürüme öğrenilmez ki.
Gayet tabii. Hı hı.
E, kayak öğrenen düşün. Kaç defa düşüyor da öyle öğreniyor kayağı.
Peki şimdi siz ve ekibiniz iyi hocalarsınız, bu belli. Yayınlarınız var ondan sonra. E, toplumda da tanınıyorsunuz. Dersi de iyi anlatıyorsunuz. Tamam, güzel. Ama bu kadar mı? Başka öğrenciye, gence, hayat için, yarınları için, meslek için neler yapmak lazım?
Tabii. Tabii. Şimdi öğrenci akademik başarıyla birlikte hayat başarısı diyoruz.
Hı hı.
Çünkü öğrenci iyi bir mühendis oluyor. Fakat mezun olduktan sonra çıkıyor, kokain üretiyor.
Hı hı.
Ve bu iyi mühendis ama iyi insan değil.
Hı hı.
Bu nedenle iyi mühendis
Ya da hukukçu oluyor, gidiyor, çok özür dilerim, mafyanın yanında çalışıyor gibi danışmanlık.
yani mafyaya danışmanlık yapıyor. Şimdi böyle durumlarda işte bunun için iyi insan da olması önemli.
Hı hı. Çok güzel.
Biz onun için akademik başarı değil, hayat başarısını da iyi insan olmayla ilgili insani değerleri öğretme.
Çok iyi.
Bununla ilgili biz söylediğimiz lafta kalmıyor. Yani bir heves değil. Mesela pozitif psikoloji diye bir ders koyduk. Hı hı. Pozitif psikoloji dersi hı hı. Türkiye'de ilk defa koyduk bu dersi. Bu derste <clears throat> mutluluk bilimi öğretiliyor hı hı. ve burada insani değerler öğretiliyor. Hı hı. Kendini tanıma, empati, işte stres yönetimi, öfke kontrolü eğitimi gibi bir, bu süreçten bir dönemlik ders. Proje kültürünü öğretiyoruz. Yani kişinin hayata bir e, ke, bir lisansı bitirmeden önce hı hı. bir projenin TÜBİTAK projesi, İSTKA projesi gibi bir kalkınma ajanslarının projeleri gibi, ulusal ajans projesi gibi bir projenin e, içinde bulunsun ve o genç e, proje yazma ve e, proje e, mantıksal çerçevesini öğrensin istiyoruz.
Mesela siz nörobilim alanında çok çeşitli çalışmalar yapıyorsunuz. Kendi öğrencilerimize de biz şöyle, hani bunu e, lütfen negatif anlamda e, kimse algılamasın. Nörobilim alanında biz kendi e, öğrencilerimize de şöyle çalışmalar yapsak da mezun oldukları zaman hani kişi olarak, insan olarak, etik olarak, bilim alanında olarak, meslek olarak şöyle mükemmel olsalar. Böyle bir düşünce veya çalışma da yapılabilir mi?
Tabii mesela nörobilim alanında şu anda biz e, Eylül ayında e, Halifax, Kanada'da bir kongre var. E C N S kongresi. yedi kişilik bir grup öğretim üyesi. Orada yapay zeka ile ilgili bir sunumumuz var. Oraya gidiyoruz ve orada yani yapay zekanın e, çünkü yapay zekada insan beyniyle bilgisayar arasında arayüz yazılacak.
Eşleştir. <laughs> Evet, evet.
Yani bu bir takım çalışmasıdır ve e, soruyu sormanız iyi oldu. Bu e, Obama iki bin on üçte bir e, e, Nörotekno beyin, beyin e, teknolojisi ve e, Amerikan inovasyonu diye bir proje başlattı. O projenin geçen haftalarda da e, ikinci aşaması açıklandı. İlk başlangıçta geçen sene yüz milyon dolarlık bir projeyle başladı ve bu bir sene içerisindeki gelişme üzerine dört yüz milyon dolar daha ek bütçe verildi ve beş milyar dolarlık bir e, yatırım yapılma kararı alındı. Bu beyin projesi, beyin araştırmaları projesi, nörobilim projesi ve e, geleceğin, yani genom projesinden sonra en önemli proje beynin sırları anlaşıldıkça evrenin sırları anlaşılacak ve e, beynin, e, insanın nasıl düşündüğü, beynin nasıl çalıştığı, nasıl hissettiğimiz anlaşıldıkça düşünen robotlar değil, hisseden robotlar yapabileceğiz.
Kesin. Ya da karar veren robot.
Kararlar yapabileceğiz ve bu insanlığı, insanlığın en büyük ihtiyacı olan alan ve bu yatırım e, büyük Amerikan'a gelir olarak geri dönecek diye yapıyor. Yani bu ve bu, bu eğer bu projenin içerisinde olursa e, gençler, öğrenciler, mesela bu projenin paralelini biz Türkiye'de başlattık.
Kesinlikle.
Adını da The Brain Park dedik. Yani Beyin Parkı projesi.
Hı hı. Çok güzel.
Yani bu, bu projenin içerisinde genetikçi var, bilgisayarcı var, ki mühendisler var, psikolog var, hepsi birlikte projeler alıyoruz.
Peki bunlarla ilgili somut e, bir takım şeyler var mı?
Yani mesela beynin ürettiği sinyalleri şimdi yalan makinesi üretmeye projesi hazırlıyoruz.
Hı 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 hı.
Yani bildiğimiz bildiğiniz gibi M I T yasası çıktı geçenlerde. Yalan makinesini yasa olarak kullanacak.
Hı hı.
Bu cihazı dışarıdan almasınlar istiyoruz. Biz aynısını üretebiliriz. Bizim mühendisler ve davranış bilimci arkadaşlar bir araya gelip çalışıyorlar şu anda. Yani bir proje hazırlıyoruz. Eğer kabul görürse o yalan makinesini yerli olarak üreteceğiz. Yani bu bu proje e, yani sözde kalmıyor. Yani somut el, ete kemiğe bürünmüş projeler oluyor. Yani bu yalan makinesi bunlardan belki ilk çalışmamız olacak. Yapay zeka ile ilgili zaten genom projesini de, yani Türkiye'nin otizm, şizofreni, Alzheimer'la ilgili gen haritasını çıkarmak istiyoruz.
Peki bu konularda bunlar çok ilginç ve e, derya konular.
Evet.
Bunun için de cevval olmak lazım. Hani istemek lazım, kendini bu işe e, adamak lazım. Hani çocuklar bu konuda nasıl? E, bu buradan bursa da gelmek istiyorum. Mesela çocuk hani e, puanı yetmemiştir, burslu girememiştir. Ama bir bakıyorsunuz ki çocuk kendini kaptırmış, hani burada gidiyor. Siz de birlikte hani el ele vermiş koşturuyor. Hani bunu nasıl desteklersiniz? Bunu yurt dışına nasıl gönderirsiniz? Nasıl? Buradaki şeyiniz nedir?
Tabii. Yani bir kere yani bir öğrenme aşkı olan bir insan da alıyoruz.
O çok önemli.
Yani biz öğretim üyelerimizde de bu çok önemli.
Hı hı.
Hani böyle şey olan aşksız, şevksiz, heyecansız öğretim üyesi olmaz.
Olmaz.
Yani öğretim üyeliği, hatta Mevlana'nın güzel bir şeyi vardır. Kapısındaki merkebi bunu satın demiş.
Hı hı.
Niye satalım demiş. Bizim bak malımızı taşıyor, her şeyimizi yapıyor. Bak kaç haftadır sesi çıkmıyor, anırmıyor demiş. Bu, bunun açsızlığı, şevksizliği size bulaşır demiş talebelerine.
<laughs> Vay be.
Yani şimdi böyle, yani bu açsızlık eğer öğretim üyelerinde aşk şevk varsa öğrencilerde de oluyor.
Çok bulaşıcı.
Anne babada varsa çocukta da oluyor. Yani bir meslek aşkı, iyi şeyler yapma aşkı. Yani bu aşk varsa üretim oluyor. Bu nedenle bu söylediğiniz çok önemli. İş heyecanı, öğrenme heyecanı, aşkın olması ve onun iyi ustalarla yönlendirilmesi önemli. Yani bu çağa uygun, bilimi referans alan e, çalışmalar önemli. Buna, bunlar yapılırsa bizim yani gençlerimizde şunu görüyoruz. Çok güzel bir gençliğimiz geliyor.
Hı hı.
Emin ol, yani bir taraftan hani böyle Y kuşağı deniyor, biz konformist, tem, tembel gençler yetişiyor diyorsunuz ama bakıyorsunuz bize mesela geçenlerde öğrenciler geldi, bizi sıkıştırdı. Biz e, derslerde e, e, şeyin e, şu konuları da öğrenmek istiyoruz dedi. Hatta istatistik ve araştırma teknikleri dersinin iki, ileri seviyesini bize anlatın diye geldi öğrenciler.
Ne güzel.
Hı hı. Yani düşün, yani istatistik ve araştırma teknikleri herkesin sıkıldığı, kaçtığı, kaçındığı dersler ama öğrenci konseyinden bize bu konuda ileri dersleri bize anlatın diye teklif geliyor. Yani bu öğrencilerimiz açısından bizi mutlu etti.
Hı hı.
Aynı zamanda işimizi zorlaştırdı ama
Hocamın sözünü ettiği ders de bayağı bir ters derstir.
ters.
Zamanında biz de bayağı bir çekmiştik ondan. Öğrenciler bu dersten bayağı bir çekerler. Evet.
Evet. Yani bu, bu dersi almak istiyorlar. Bu, bu güzel bir e, haber. Türk Türk insanı için, Türk gençliği için güzel bir haber.
Kesinlikle.
Geleceği yakalayacağız demektir bu.
Hı hı. Şimdi e, süremiz de doluyor ama siz mesela nörobilim, biyomühendislik, genetik, işte moleküler biyoloji ve genetik. E, bunlar çok cazip meslekler geliyor gençlere.
Tamam.
E, yani dönemin de geleceğin de meslekleri. Evet. Ama ben buna uygun muyum? Ya da o bana uygun mu? Buradaki şey nedir?
Tabii. Şimdi yani biyolojinin üst ileri genetik, moleküler biyoloji ve genetik biyolojinin.
Terazi.
Moleküler biyoloji ve genetik şu anda yani bütün e, hastalık ve yani biliyorsun G D O'lar var. Genetikle oynanmış ve yani G D O'lu insanlar da çıkacak yakında belki yani.
Kesin.
Böyle insan kılığında maymunlar çıkacak ortaya. Oynanıyor, gizli projeler var bu konuda. Yani bütün bunlar bu bir alan olarak önemli. Bir meslek, e, bilimsel bir e, tatmin olarak önemli. Fakat bunların aynı zamanda bu insanlar ekmek de kazanacak, meslek de olacak. Bunun için kişinin burada yani kendi yani buna eğer yani okul bitsin de bir an evvel gideyim diyorsa bu meslekler çok e, uygun değil. Yani kendini geliştirebilecek kişiler için bu.
Peki bu mesleklerde hani burası Türkiye, orası Amerika, illa orası olması lazım diye bir şey var mı?
Yani Türkiye'de yani şu anda dünya küçüldü zaten. Hiç şey yok.
Hı hı.
Yani bilgiye çok rahatlıkla bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Yani burada belli konularda belli merkezler çok iyi. Onlarla bağlantı kuruyorsunuz. Yani hocalarda yani bilim heyecanı varsa, yani bilim üretme e, potansiyeli varsa, kapasitesi varsa orası da e, o gruba yani zaten takım işidir bilim. Hı hı. İyi bir takımınız varsa çok şey üretirsiniz.
Vallahi yüz program olsa hocamla böyle sular seller gibi gider.
Evet.
Mükemmel. Ee, gerçekten hani ya bir beş saniye yetiyor zaten. Yani hocamı değerlendirmek asla benim haddim değil ama bir beş saniye zaten her şeyi belli ediyor. E, kim bilir üniversitede derslerde durum nasıldır? Onu da takdir etmek lazım. E, hocamızı gene davet edeceğiz. Bu kadar yetmez. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Rica ederim, estağfurullah.
Ayaklarınıza sağlık. Tekrar birlikte olmak ümidiyle sen kalın efendim.